Öyle şeyler yaşıyoruz ki ben dün Korkuteli'nin yaylalarındaydım. Orada 6 köyü ilgilendiren ve 6 yaylayı ilgilendiren bir Dereköy mecra ovası vardır. Burada 1972 dönüm alanda kömür madeni diye tahsis almışlar. Ama tabii ÇED raporu gerekli. ÇED verilmiyor ve Toprak Komisyonu'nda 4 ay önce reddediyor. Burası birinci sınıf tarım alanıdır. Üzerinde meyve bahçeleri var, yaylalar var, köyler var ve o dere köyü de hem bunların su ihtiyacını sağlıyor, hem ovalarını suluyor, hem de Korkuteli Barajı'nı besliyor diye karar veriyorlar. Ama 4 ay sonraki baskıyla birinci sınıf toprak diyen Toprak Komisyonu birdenbire burası kömür madeni olarak tahsisinde yarar umulur diye ikinci bir rapor veriyor. Şimdi siyasi baskılar yargıya baskıyla kalmadı. Tüm kamu kurumlarını da etkileyen rant baskıları da oluştu. Ve ardından ÇED verilir mi böyle bir şeye? Tabii ki verilmez. Ama 1972 dönüm alan 400 dönüme indirilmek suretiyle, yani 400 dönümde ilk faaliyet başlayacak düşüncesiyle ÇED'e gerek yoktur raporu da alındıktan sonra bugün o ovalarda yemyeşil meyve bahçelerinin olduğu yerde bugün kömür madenleri yapılmak üzere. Ormanlarımız, Antalya ormanları tümüyle maden ocaklarıyla çevrildi. Sadece bu aynı taktiklerle yapılan işlemlerle siyasi baskı artık sadece yargıyı değil tüm kamu kurumlarını etkilediği için çevreyi de tahrip eden, çevreyi mahveden de kararları maalesef alıyoruz. Marmara'nın durumu belli. Üç tarafı denizlerle çevrili olan güzelim ülkemizin hem denizleri, ormanları, ovaları, tarım toprakları heba olmak üzere. Yine işin özü nerededir? Siyasi baskı hem yargıya hem kamu kurumlarına bu etkiyi yaptığı sürece Türkiye'de bir şey düzeltmemiz kolay olmayacaktır diye düşünüyorum.